Efendim merhabalar, Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz değerli seyirciler. Güzel bir gün olsun, güzel bir hafta olsun efendim hepinize. Efendim her zaman olduğu gibi bugün Mutfak Keyfi'nde yine çok yoğun bir gün yaşayacağız. Kısaca özetlersem bu yoğunluğun sebebini anlayacaksınız. Tabii ki Oktay Usta ve Bahar şu anda tezgahta sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlar. Biraz sonra onlara bırakacağım tezgahı. Efendim Oktay Usta İmam Bayıldı yapacak. Bahar'dan da güzel bir tatlı geliyor bugün sevgili seyirciler. Ve bugünkü konuğumuz. Efendim Bafra pidesi dendiğinde ailece diyeyim ben. Ee, ancak o aileyi temsilen Coşkun Kuru'nun, Sayın Coşkun Kuru'nun adı geliyor akla. Bafra pidesi de çok meşhurdur biliyorsunuz. İşte bugün Coşkun Kuru bizlerle birlikte şu anda masada, bilmiyorum e, görme imkanınız oldu mu ama, ama oldu mu ama en azından şimdi göreceksiniz. Oldukça uzun bir ölçüye sahip olan Bafra pideleri görüyorsunuz sevgili seyirciler. İşte bunları Coşkun Bey senelerdir nasıl yapıyor, nasıl insanların beğenisine sunuyor. Bugün canlı yayında Mutfak Keyfi'nde size Bafra pidesi yapacak Coşkun Bey bizlerle birlikte olacak biraz sonra. Sevgili seyirciler, Bafra pidesi günü bugün Mutfak Keyfi'nde ve bu işi kim iyi yapar dedik? Tabii ki Sayın Coşkun Kuru. Coşkun Bey buyurun lütfen. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun. Şimdi pidelerimizi biz mutfak tezgahımıza getirdik Coşkun Bey.
Evet, her iş
Bu nasıl yapılır? Ee, inanılmaz bir şey. İncecik ve böyle uzun.
İşte bunun sırrı bu zaten. Ee, bunu bu hale getirmek için tabii ustalığı var tabii.
Ustalık burada. Ha.
Bu hale getirmek için tabii bir takım e, mayalar, unlar, şekil kıvamlar bu hale getiriyoruz.
Hı.
Neticede şimdi bunu yapmak için bu e, taş fırın pidesidir.
Şöyle. Evet.
Ayrıca evde hanımların rahatlıkla yapabilmeleri için bunun hamuruna katkı olarak e, yağ ve şeker koymalarını tavsiye ederiz.
Hı.
Şimdi hamuru yaparken, açarken hamurumuzu gösterirken tarif edeceğiz.
Tamam. Tamam. O zaman şöyle bunun altını bir kez daha çizelim. Bu sizin iş yerinizde taş fırında pişmiş hakiki Bafra pideleri.
Pişmiş hakiki bafra pidesi. Evet.
Ama biz evlerimizde taş fırın e, bulamayacağımıza göre evlerimizde kolay yapabileceğimiz şekilde biraz şeker ve yağ ilavesiyle ev usulü Bafra pidesi tarifi vereceksiniz bize bugün.
O şekilde yağ ilave edeceğiz. Normal hamurumuzdan sonra. Evet. Ev usulü bafra pidesi tarif edeceğiz.
O zaman size soracak çok sorum var ama bir taraftan yapalım, bir taraftan ara ara sohbet edelim.
Tabii.
Ne dersiniz?
Tabii olur. Tabii.
Malzemelerimiz neler, neler kullanıyoruz efendim?
Şimdi efendim ben buraya e, kıymalı peynirli, yani en fazla rağbet gören pidelerimiz.
Hı hı.
Ayrıca Karışıklar var. Çeşitleri de var bunun ama benim getirmiş olduğum bu.
Hı hı.
Bunun tarifini de yapacağım. Malzememiz pastırma, sucuk, kavurma.
Tamam.
Kıymalı peynirli, kaşar altı karışıktır. Şimdi burada <laughs> bunun alt şeyin hamurunu açıyorum, açacağım şimdi.
Aman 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 aman. <laughs> Hadi buyurun açalım.
Önce açmadan evvel hamurun yapılış şeklini tarif edeyim.
Buyurun.
Ev usulü olduğu için.
Çok iyi olur. Çok iyi olur. Burada yapmayalım isterseniz değil mi? Daha önce yapıp hamuru.
Hayır. Bunu açacağız. Hamur, hamur olarak bunu göstereceğiz.
Ha, açalım. Tamam. Bunu kullanacağız yani.
Yapılmış, kabarmış bir hamur.
Tekrar hamuru yoğurmayacağız. Tarifi veriyor Coşkun Bey sevgili seyirciler.
Evet.
Bafra pidesinin hamurunun tarifi. Nasıl hazırladık efendim hamuru?
Bu hamur mesela ev için hazırlayalım bunu.
Hı hı.
Bu beş altı kişilik bir hamur. beş altı kişi yiyebilecek bir kabarmış, mayası konmuş hamur.
Hı hı.
Mayası şu. Mesela şu mayanın yarısını, yarısından da az, dörtte birini kullanacağız.
Hı. Bir paket yaş mayanın dörtte biri.
Dörtte birini.
Ne kadar? Yarım kilo un mu diyelim ona?
Yarım kilo un. Tabii. Yarım, yarım kilo un.
Yarım kilo un. Tamam.
Ee, bunun yanına birazcık yağ koyacağız.
Hı hı.
Sıvı yağ.
Hamurun içine.
Hamurun içine birazcık şeker.
Tamam. Hı.
Bu hamurumuz bu hale geldi mi evde bu rahatlıkla herkes bunu yapabilir.
Tamam.
Yapılış şeklini göstereceğim şimdi ben bunu.
Şeker, yağ, yaş maya ve un.
Evet ve un, evet.
Tamam. Ve bekliyoruz mayalansın diye tabii.
Hamur olarak hayır. Burada tekrar biz bunu öyle yapmıyoruz.
Beklemiyoruz.
Bu şu vaziyette bu kabarmış hamur. Bu, bunu çevirirsen şu hamur uzamaz mesela. Şimdi, şimdi bakın bu kabarmış hamur.
Evet. Tamam.
Biz bunu açıyoruz böyle.
Mayalanması için beklemiyoruz.
Mayalı olması için bekliyoruz. Ayrıca bunu çevirip yuvarlak yapıyoruz böyle bu şekilde.
Tamam.
Bu bu şekilde çektiğimiz zaman uzamaz ama bu dinlenmiş olarak uzar.
Uzamaz. Oo, işte bir şov.
Yani
Bahar da siyahları giymiş. Oh. <laughs> Ayran yapayım mı pidenin yanına?
yani
Bol köpüklü olursa tamam.
Ama mikseri çalıştırdım.
yani
O zaman ayranı yap, mix sonra mikserleriz yayından sonra. Tamam, tamam mı? Bahar'cığım.
şimdi bu bu kıvama gelmesi için şu şekilde malzemelerimizi koyuyoruz.
Evet. Evet. Malzemeleri koyduktan sonra uzatıyoruz böyle.
Tabii.
Şimdi şöyle oradan açtık.
Şimdi bakın bunda kavrulmuş kıymadır bu.
Tamam. Tamam.
Yağsız kıymadır. Yağını tereyağı olarak biz sonradan pide çıkıp da bu hale geldikten sonra koyuyoruz.
Hmm. Peki efendim. Ve soğan görüyorum.
Soğan var içinde, çiğdir soğan.
Soğan çiğ.
Bu mideyi bozmaması için soğanın çiğden fırında ölmesi gerekiyor.
Hı hı. Gerekiyor.
Evet. Şimdi bu kıymalı.
Peki efendim. Peki, onun içinde neler var Coşkun Bey?
Bunun içinde maydanoz, köy yumurtası, Trabzon peyniri ve yağlı peynir.
Oo. Oo.
Yani bu lezzeti verebilmek için özel karışımdır bu.
Özellikle Trabzon. Hı hı. Siz iş yerinizde de peynirleri oradan getirtiyorsunuz o zaman.
Tabii, tabii, tabii. Özellikle bunu bu kıvama getiriyoruz.
Malzeme çok önemli çünkü.
Şu vaziyette.
Harika.
Onu da dinleniyoruz.
Bunu da böyle ilave ediyoruz.
Kaç sene oldu efendim mesleğinizde?
Efendim kırk senedir mesleğim.
Sene.
yirmi beş senedir kızıl toprakta yapıyorum ben bu pideyi. Bafra pidesi.
yirmi beş senedir. kırk senedir meslektesiniz. Peki hmm, aile şirketi oldu.
Çocuklarımız da bunu şirketi, şirket.
Peki siz de babadan mı devraldınız mesleği?
Hayır, ben babadan değil, kendi e, altmış beş senelerinde ben bu işe başladım.
Hı hı.
Neticede İstanbul'a geldik, başka işler yaptık derken bu işi başladık ve başarılı olduk.
Bafra pidesi. Hı.
Ailece çalışmamızın emeğini görüyoruz yani neticede çok şükür.
Çok önemli.
Çocuklarımız okullarını bitirdiler
Farklı meslekler seçmelerine rağmen üniversite eğitimlerini yine sizin yanınızda bunu tercih ettiler.
ve bunu tercih ettiler.
Çok güzel bir iş.
Ve gurur verici bir şey yani bu. Bu çok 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 gelen oluyor. İsim saymakla bitiremem yani.
Mesela şöyle ünlülerden kimler tattı pidenizi Coşkun Bey? Bir taraftan devam edelim.
Allah rahmetli Turgut Özal dahi yedi bu pideyi.
Maşallah.
Yıldırım Bekçi, Sami Aksu, Fenerbahçeli futbolcular, Galatasaraylılar. Neticede Mustafa Denizli sık gelen müdavimlerimizden yani.
Sporcular özellikle ve devlet adamları.
Tabii hepsi, hepsi tabii bakanlar hep hep gelirler. Biz de ayrıca servislerimiz var. En iyi şekilde bunu götürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu bu şekilde açtık, kapatıyoruz.
Buyurun. Tamam. Özelliği kapalı olması mı tamamen?
E, tabii böyle kapatıyoruz.
Oğlunuzdan şunu öğrendim ki ben e, Coşkun Bey. E, şimdi Orta Karadeniz, Doğu ve Batı Karadeniz'de pideler farklılık gösteriyormuş.
Farklı.
Nasıldır efendim? Bir de siz anlatın.
Karadeniz pidesi kayık şeklindedir.
Kayık üstü açık.
Yahut da kapalıdır, kısadır, kalındır.
Hı. Hı.
Bizim pidemizde bakın şu vaziyette mesela Karadeniz pidesi budur.
Evet.
Budur. Bizim farklılığımız da şudur.
Oo.
Bakın.
Hiç ne bir kopma var ve ne kadar kolay.
Bir metre oldu. Bakın.
Evet.
Kopmaz.
Peki daha fazla, daha uzun yapmak uzun yapılabilir.
Daha da uzun yaparım. Şu iki yüz gram pideyi ben şu kadar açarım.
Hı.
Daha da açarım bunu yani.
Hamur önemli işte burada, değil mi?
Tabii, tabii. İşte bakın. Ben bunu şu vaziyette uzatamam.
Hı hı.
Yalnız bu dinlenecek bu yalnız. Yuvarlak halinde.
Dinlenecek, tamam.
Bakın ben size yuvarlak halinde gösterdim. Yine göstereyim burada.
Evet.
Bir tane daha alayım. Bu bezlerde
Hı hı.
böyle şu vaziyette dinlenmiş vaziyette.
Tamam.
Bakın bunu, bundan oynadım.
Hı hı.
Sertleşti bu. Böyle uzatamam bunu.
Tamam.
Kopar bakın.
Evet. Evet.
Kopuyor.
Evet.
Ama bu öyle değil. Bu dinlenmiş.
Hı hı.
Bu uzar.
Çok güzel.
Hı hı.
Böyle uzar, kapattım mı?
Oo, harika.
Bunu kapalı, boş olarak kapatıyorum. Bu, bu, bunu çektikçe kopmaz.
Bu kadar çok kolaymış gibi geliyor böyle görünce ben otuz, otuz saniyede o, hayır değil sevgili seyirciler.
Evet.
Ee, Coşkun Bey işin çok ehli olduğu için bu kadar.
Evet. Şimdi yuvarlağı da tarif edeceğim ama şunu önce bir tepsilere bir koyayım da e, şey yapmak için.
Koyalım efendim, buyurun. Tabii.
Şu
Bu tepsi.